Bilindiği gibi yirmi Temmuz Salı günü mübarek Kurban Bayramı'dır. Geçen yıl olduğu gibi bu yılda koronavirüsün etkisi devam ediyor. Bu neden ile de geçen yıl olduğu gibi öncelikle kurban kesecek kardeşlerimi şimdiden dikkatli olmaları konusunda uyarıyoruz. Hem kurban alırken hem kurban kesimi esnasında mümkünse kalabalık ortamlara girilmesin, mecburi girilmesi gereken alanlara ise maskesiz girilmemesini ve çok dikkatli davranılmasını tavsiye ediyoruz. Kesim alanlarını hazırlayacak olan arkadaşlarımızın da yine öncelikle bu konuyu dikkate alarak kurban satış kesim ve hizmet alanlarını bu sürece göre hazırlamaları gerekiyor. Geçtiğimiz yıl bu hassasiyeti gördük. Kurban kesim alanlarına kolonya, dezenfektan, maske bulunduran işletmeler oldu. Aynı hassasiyetin bu yılda gösterilmesini istiyoruz. Kurban kesecek vatandaşlarımızın hijyen kurallarına dikkat ederek eldiven ve maske kullanarak alanda bulunmamasını istiyoruz. Üreticilerimiz randevu sistemi şeklinde müşterilerini saat vererek buna göre çağırmalarını, kalabalık olan kalabalık alan oluşturulmamasına dikkat edilmesini istiyoruz. Randevular ise ve titizlikle dikkate ayarlanmalıdır. Kırmızı Et Üreticileri Birliği olarak büyükbaş hayvan fiyatlarının bu yıl biraz erken belirlemeye gayret ettik. Çünkü vatandaşlarımız bütçesini ona göre ayarlıyor. Fakat fiyat yükselmesinin başlıca nedeni yem ve ham dana fiyatlarındaki yükseklikten dolayı kaynaklanmaktadır. Yem fiyatlarının yüzde yüz artmasına rağmen fiyatları düşük tuttuk ki kurban kesecek kardeşlerimiz kurbanlarını rahat kesebilsinler. Şimdiden üreticilerimizin emeklerinin boşa gitmemesi ve kurban kesecek kardeşlerimizin de kurbanlarının inşallah kabul olmasını temenni ediyoruz. Birlik olarak bu yıl birliğimiz fiyatları şu şekilde oldu. Randan, randımanlı tosun fiyatı canlı kilogram olarak otuz T L, randımansız yirmi dokuz T L, ham düve canlı kilogram fiyatı yirmi sekiz T L, canlı inek fiyatı da geçen yıl yirmi altı T L olarak yetiştiriciler ve esnaflarla yapılan istişare, istişareler neticesinde birliğimiz tarafından uygun görülerek belirlenmiştir. Şimdiden bütün kardeşlerimizin Kurban Bayramı'nı kutluyor, İslam alemine hayırlar getirmesini niyaz ediyorum.